Merhaba. Bugünkü e, derinlemesine incelememizde size ulaşan, bize ilettiğiniz kaynaklara odaklanıyoruz.
Evet.
Elimizdeki metin şey, bayağı katmanlı. İş dünyası, liderlik, dayanıklılık gibi konuları hem Kur'an'dan bir ayetle, Ali İmran yüz on bir'le, hem de
Toyota'nın o meşhur yalın yönetim kültürüyle ele alıyor.
aynen öyle ve ana fikir de oldukça düşündürücü. Karşılaşılan zararlar, yani kayıplar, hani kaçınılmaz olabilir ama bu illa temel bir zayıflık demek değil.
Hı hı.
Az zarar çok dirayet başlığı altında bu bağlantıları bir e, deşelim bakalım.
Kesinlikle. Metnin merkezindeki ayrım çok ilginç zaten. Zarar ve zafiyet arasındaki fark.
Evet, onu biraz açar mısınız? Zarar ne, zafiyet ne bu bağlamda?
Şöyle, kaynak zararı daha çok dışarıdan gelen bir etki, bir kayıp hasar gibi görüyor. Ama zafiyet o daha içsel bir şey. Bir kırılganlık, sistemin ya da karakterin temelindeki bir e, zayıflık.
Anladım.
Metne göre asıl problem, zarar anında paniğe kapılmak ya da ilkelerden sapmak, o birlik ruhunu kaybetmek.
Hmm.
İşte Ali İmran suresindeki o ifade de size ancak az bir zarar verebilirler, savaşsalar bile arkalarını dönerler kısmı da tam buraya oturuyor. Yani kalıcı olmayan, geçici zararlar bunlar. Zafiyete dönüşmüyor.
Çok ilginç. Yani asıl mesele darbe almak değil, o darbeyle temelden sarsılmamak. Öyle mi?
Tam olarak öyle.
Peki bunu iş dünyasına, o Toyota örneğine nasıl bağlıyoruz? Hani yalın yönetim dediniz.
Ha işte Toyota örneği tam burada devreye giriyor. Metin diyor ki, Toyota gibi kocaman bir yapıda bile hatalar olabilir. Oluyor da. Geri çağırmalar, üretimde aksaklıklar, fireler.
Evet, bunlar zarar.
Aynen bunlar birer zarar. Ama yalın yönetimin olayı ne? Sadece verimlilik değil. Aynı zamanda bu zarar olasılığını sistematik olarak azaltmak. Güçlenir hatta. Önemli olan şu. Tek bir hatayla bütün yapı çökmemeli. O hata bir öğrenme fırsatı olmalı.
Anlıyorum. Sistem küçük darbeleri emip onlardan ders çıkaracak şekilde tasarlanıyor yani. Peki liderlik boyutu? Kaynakta çok çarpıcı bir laf var. Moral mühendislikten önce gelir. Bu bayağı iddialı.
Çok iddialı, evet. Ve şunu vurguluyor. Liderin asıl bitişi, hani parayı pulu kaybetmek değil.
Değil mi? Ne peki?
İnancını yitirdiğinde, doğruluktan şaştığında, etrafına güven yerine korku salmaya başladığında başlıyor asıl çöküş.
Vay be.
Morali sağlamsa liderin, ilkeleri yerindeyse, metnin dediği gibi hurda malzemeden bile işleyen bir sistem kurabilir. Ama tersi olursa?
En iyi makineler bile durur yani.
Aynen öyle. İnancını, ahlaki duruşunu kaybetmiş bir lider, en gelişmiş sistemi bile atalete sürükleyebilir. Liderlik sadece teknik bir iş değil yani. Derin bir karakter meselesi.
Gerçekten güçlü bir bakış açısı. Liderin o içsel dayanıklılığı bütün organizasyonu etkiliyor demek ki.
Kesinlikle.
Ve bu Toyota kültüründeki o problem çözme ilkesiyle de çok uyumlu. Hani problemi saklama, göster. Küçükse çöz, büyükse çözmekle kalma, kök nedenini anla, öğret, kurumsal hafıza oluştur.
Evet, o meşhurdur.
Kaynak bu ilkenin ne kadar e, genel geçer olabileceğini göstermek için ilginç bir yere bağlıyor. Filistin örneği üzerinden az zararla uzun soluklu direnişin mümkün olabileceğini.
Hmm.
Yani küçük ama sürekli adımlarla büyük çöküşlerden kaçınarak uzun vadeli bir dayanıklılık sergilenebileceğini söylüyor. Tabii bu prensip sadece üretim ya da toplumsal mücadele değil, aile hayatı gibi daha kişisel alanlarda bile geçerli olabilir diyor. Önemli olan zararı yönetip zafiyete dönüşmesini engellemek.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu incelemeden alınacak ana ders belki de şu. Hayatta ya da işte karşılaştığımız her darbe, her kayıp, her zarar illa yanlış yoldayız demek değil.
Değil evet.
Belki de daha çok bizim sistemimizin, karakterimizin dayanıklılığını sınıyor. Asıl olay temellerine kadar sağlam attığımız, metnin kendi cümlesiyle, sistemi sağlam kurarsan düşsen de kalkarsın.
Çok doğru. Ve üzerine biraz daha düşünmeniz için son bir nokta bırakalım isterseniz. Metin bir yerde doğruluk ve hakkaniyetle yürüyenlere bir şekilde destek geleceğini ima ediyor. Hak üzere yürüyene destek mutlaka gelir gibi bir inançtan bahsediyor.
Evet.
Bu çerçevede sizin için şu soru değerli olabilir. Kendi hayatınızdaki zorluklarda, fırtınalarda sizi ayakta tutan o kişisel sağlam sistem ne? Uğradığınız zararlara rağmen yola devam etmenizi sağlayan temel dayanaklarınız, ilkeleriniz neler?